Merhabalar, Doktor Nilda Sütay Süslü ben. Yaklaşık yirmi iki yıldır kulak, burun, boğaz ve baş boyun cerrahisi uzmanı olarak çalışıyorum. Kariyerimin hemen hemen tamamını Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamladım. Çok yeni olarak da kendi kliniğimde hastalarıma hizmet vermeye başladım. Baş boyun cerrahisi, baş boyun kanserlerinin tedavisini yapan, daha doğrusu ameliyatlarını yapan branşın adı. Kulak, burun, boğazın bir alt birimi, yani sadece beş yıllık kulak burun boğaz ihtisasını tamamlayan kişiler değil de bunun üzerine baş boyun kanserleri cerrahilerini yapan alt birim olarak söyleyebiliriz. Aslında şöyle bakacak olursak boyundan yukarıdaki bütün kanserlere baş boyun kanserleri diyebiliyoruz. Bunun tek istisnası beyin tümörleri. Beyin tümörleri haricindeki tüm kanserler bu bölgede boynun üstünde kalan, bütün bölgelerde çıkan iyi huylu ya da kötü huylu kanserlerin hepsi baş boyun kanserleri içerisinde yer alıyor. Ama tek tek sayacak olursak burun, burun boşluğu, ağız, ağız boşluğu, yutak, gırtlak, üst yemek borusu, bunun yanında tükürük bezleri, guatr dediğimiz tiroid bezimiz, bunlara bağlı oluşan tüm kanserleri biz baş boyun kanserleri adı altında topluyoruz. Beyin dışındaki baş boyun bölgesindeki tüm kanserlere baş boyun cerrahisi bilim dalı olarak ilgileniyoruz. Aslında baş boyun kanserleri bu birçok bölgeyi içeren kanserler. Örnek verecek olursak mesela ağız içerisinde yara şikayetiyle çok gelen hastalarımız var. Bunlar ağız kanserinin öncüleri. Ağızdaki yara deyince hemen hastalarımız korkmasınlar. Birçoğumuzda, Türk toplumunda da böyle ağız içerisinde sürekli işte stres olduğumuzda, hastalandığımızda çıkan yaralar genellikle geçmekte. Ama bizim bahsettiğimiz uzun süreli, üç haftadan uzun süren, iyileşmeyen, derinleşen, ağrılı yaralar ağız kanserlerinin ilk belirtilerinden. Gırtlak kanserlerinde ise genellikle ilk belirti olarak bir ses kısıklığını görüyoruz. Yutak kanserlerinde ilk belirti olarak genellikle yutma güçlüğü, ağrılı yutma ya da yutkunma zorluğu gibi şikayetleri görüyoruz. Aslında çok çeşitli kanserlerden bahsediyoruz. Her birini ayrı ayrı uzun uzun anlatmak gerekir. Ağız kanserleri içerisinde dudak kanserleri de başka bir aslında bizim uğraştığımız sorun. Dudak kanserlerinde de ilk belirti olarak hastalarımız genellikle bize dudak üzerinde sürekli geçmeyen bir kabuk, bir yara, bu şikayetlerle de gelebiliyorlar. Dudak kanserlerinde hastalarımız öncelikle ilk şikayet olarak dudakta geçmeyen, uzun süredir devam eden, üzeri kabuklanan bir yara şikayetiyle geliyorlar. Ve bu çok tipik hastalar aslında bizim hastalarımız. Genellikle dışarıda güneş altında, açık havada çalışan kişiler, örnek olarak çiftçiler, gene açık havada çalışan mimarlar, mühendisler, özellikle tüm yıl boyunca hem güneşe maruz kalan hem de bir de sigara içiyorsa bu hastalar, sigara artı güneş ışığı dudak kanserlerinin en çok, en sık gördüğümüz iki nedeni. Son yıllarda bazı şeyler de değişti. Hem sigara içen kadın sayısının artması hem de uzun süre güneşlenme kadın hasta sayımız da bu iki nedene bağlı artmaya başladı. Gırtlak kanserlerine gelecek olursak, gırtlak kanserlerinin başlıca belirtileri ses kısıklığı. Ses kısıklığını biz çok önemsiyoruz çünkü biliyoruz ki üç haftadan uzun süren bir ses kısıklığı aksi ispat edilene kadar bir kanseri telkin edebilir. Bu nedenle de mutlaka üç haftadan uzun süren ses kısıklığı durumunda hastanın bir kulak burun boğaz hekimine başvurması gereklidir. Her ses kısıklığı kanser midir? Hayır değildir. Sesin kötü kullanımına bağlı, ani bağırmaya bağlı ya da işte sigara içimine bağlı sesin iyi huylu hastalıkları, ses polipleri, işte vokal polip, vokal nodül dediğimiz iyi huylu ama sesi bozan şeyler olabildiği gibi üç haftadan uzun süren ses kısıklıklarında gırtlak kanseri de bizim mutlaka dışlamamız gereken bir durum oluyor. Bu yüzden de mutlaka bu hastaların bize erken başvurması çok çok önemli. Yutak kanserlerini Türk toplumunda özellikle Orta Karadeniz bölgesinde daha sık görüyoruz. Bu hastalarda yıllardır devam eden bir yutma güçlüğü, bunun yanında bir demir eksikliği anemisi yani kansızlık. Bu tip hastalar son yıllarda ortaya çıkan e, yutma güçlüğünün şiddetlenmesi, şiddetli ağız kokusu, boyunda şişlik gibi şikayetlerle e, gelebiliyorlar bize. Yutak kanserleri de gene bizim baş boyun kanserleri içerisinde erken tanı ve erken tedaviyle başarı sağlayabildiğimiz ama geç dönemde gelirse de başarı şansımızın oldukça düştüğü kanser grubu içerisinde yer alıyor. Tiroid kanserleri aslında baş boyun kanserlerinin bir parçası. Tiroid bezi, diğer halk arasındaki adıyla guatr bezi, endokrin doktorlarının ya da genel cerrahi doktorlarının da aslında çok uğraştığı bir alan. Biz baş boyun cerrahları olarak tiroid ameliyatlarını, tiroid cerrahilerini çok çok sıklıkla yapıyoruz. Tiroid nodüllerine bağlı, tiroid kanserlerine bağlı gene ameliyatlarımızda devam ediyoruz. Tiroid genellikle tesadüfi olarak da yakalanabilir. Boyunda şişlik olarak da hastanın eline gelebilir. Bu gibi durumlarda değişik tedavi yöntemleriyle başarılı olabildiğimiz bir kanser grubu. Tükrük bezleri ise bizim baş boyun bölgesinde yer alan birçok tükrük bezimiz var. Bu tükrük bezlerinden işte kulak önünde olanlar, çene altında olanlar ya da ağız içerisinde olanlar.
Daha çok tümörleri gördüğümüz tükürük bezlerinden. Hastalar tükürük bezinin iyi huylu ya da kötü huylu tümörlerinde ilk şikayet olarak genellikle boyunda şişlik, yani kulak önünde ya da çene altında şişlik şikayetiyle başvuruyorlar. Önceden teşhisi çok mümkün değil aslında. Yani rutin bir herkese kulak burun boğaz hekimine yılda bir başvurun diye bir şey söylemek mümkün değil. Ama eğer siz sigara içiyorsanız, alkolü düzenli olarak haftada dörtten fazla tüketiyorsanız ve ailenizde gene baş boyun kanserli hastalar varsa, bu üç durum, durumun hepsinin birlikte olması değil, her bir risk faktörü ayrı ayrı herhangi biri varsa o zaman bir rutin check-up gerekebilir. Ama biz biliyoruz ki bu anlattığım şikayetleri olan hastalar erken başvurduklarında doktora kesinlikle tedavi başarımız çok çok yükseliyor. Ama geç kalmış hastalarımızda da baş boyun kanserleri e, hayatı tehdit eden kanserler arasında yer alıyor. Baş boyun kanserlerinin önlemede bazı hayat kalitemizi artırmamız gerekiyor. İşte sigara kullanımı, alkol kullanımı, bunları kullanmamamız gerekiyor. Genetik faktörlere çok yapacak bir şey yok. Ama yılda bir check-up değil ama bu söylediğim üç haftadan uzun süren ağızda yara şikayeti olması, üç haftadan uzun süren bir ses kısıklığı olması ya da yutma güçlüğü olması ya da boyunda hiç elinize gelmeyen bir şişlik olması ve bu şişliğin de giderek büyüyor olması mutlaka kulak burun boğaz hekiminize gelmenizi gerektiriyor. Yani erken tanı çok çok önemli. Baş boyun kanserleri erken tanıda yüzde seksenlere varan başarı şansımız varken daha geç evrelerde gelen hastalarda bu başarı şansımız yüzde kırklara kadar düşmekte. Çok hastayı tedavi ediyoruz, çok hastanın torununu görüyoruz, kızını evlendiriyoruz, çocuğunu evlendiriyoruz ama en önemli şey hem hastanın bizimle uyum içerisinde çalışması, kötü alışkanlıklarından kurtarılması, hem yapılan iyi bir cerrahiye, sonrasında gereken ekstra gene tedaviler, bunlarla hastalarımızda tabii ki de başarıyı sağlayabiliyoruz.